Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Herkese hayırlı akşamlar. Bir Ramazan mevsimini daha idrak ediyoruz. Büyükler Ramazan'ı bir mektep, orucu o mektebin muallimi olarak görürler. Pekala, oruç nasıl bir ibadettir? Ramazan nasıl bir mevsimdir? Gelin isterseniz bununla ilgili konuşalım. Değerli gençler, değerli kardeşlerim. Oruç ibadeti Ramazan ayında yerine getirilen bir ibadettir. Ramazan hilaliyle başlar, Şevval hilaliyle bayram edilir. Bu ibadetin en önemli özelliklerinden bir tanesi, insanın yaptığı bütün ibadetlere riya karışma ihtimali var iken oruçta riya karışmayan tek ibadet olarak orucun öne çıkmasıdır. İşte bu nedenle oruç ibadeti diğer bütün ibadetlerden farklı bir ibadettir. İkinci bir farklı yönü de ibadetlerimizi yaparken genel olarak bazı ibadetlerimiz mali ibadetlerdir, bazı ibadetler bedeni ibadetlerdir. Mali ibadetler, zekat ve hac ibadeti Müslümanların şartları tutanları tarafından yerine getirilen aslında daha dar kapsamlı ibadetlerdir. Namaz ve oruç ibadeti ise Müslümanların tamamı tarafından, bil umum cümlesi tarafından yerine getirilen ibadetlerdir. Namaz ibadeti tekbirle başlayıp selamla biter iken oruç ibadeti günün 24 saatine yayılan ve bereketi bütün insanın 24 saatini kapsayan ve kaplayan, süreklilik ifade eden bir ibadettir. Şöyle düşünün, senelik yapmış olduğumuz bütün ibadetlerde hac olsun, oruç olsun, zekat ibadeti olsun, 10 gün bir önceki yıla göre 10 gün erken gelir. Acaba bunun hikmeti nedir? Bunun hikmeti şudur değerli dostlar. Yapılan o ibadetlerin senenin tamamını deveran etmesi ve senenin, ömrün tamamını ihata etmesi, kuşatmasıdır. Burada da inceliği görüyoruz. İmam-ı Azam Efendimiz Kadir Gecesi'nin senenin tamamında aranması gerektiğiyle ilgili görüşünü ifade ederken aslında temelde arka planda bu inceliği ifade etmek istemiştir. Ramazan ayı gönüllerimizin sultanıdır ve bizi aslında temizleyen, ruhumuzu tasfiye eden, nefsimizi tezkiye eden bir aydır. Ramazan ayında aslında biz şunu yapıyoruz. Azalarımızı gıdayı az vermek suretiyle, gün içerisinde aç bırakmak suretiyle temizler iken bir yandan da şeytana ve şeytanın dostlarına meydan okuyoruz. Yani ben en temel ihtiyacım olan yemeği, içmeyi bile terk ediyorum. Allah'tan beni uzaklaştıracak olan her türlü meşgaleyi terk ediyorum. Ve benim yolum Rabbimedir niyazını aslında biz Ramazan'da söylüyoruz. Değerli dostlar, değerli gençler, Ramazan ayını dolu dolu idrak edebilmek için Kur'an'ın doğduğu bu ayda gelin Kur'an'la yeniden dirilelim. Çünkü bu ay Kur'an-ı Kerim'imizin doğum ayıdır. Dünyayı şereflendirdiği bir aydır. Sadece okumak, sadece tilavet etmek için değil, amel etmek için ve hayatımızı Rabbimizin rızası doğrultusunda yeniden oluşturmak için gelin bu Ramazan'ı başlangıç yapalım. Hani bazı şeyleri terk ettik ya, en temel ihtiyacımız olan yemeği ve içmeyi terk ettik ya, bu Ramazan'da hedef olarak kendimize şunu belirleyelim. Herkes kendi nefsini, davranışlarını, ahlakını en iyi bilendir. Bizim ruhumuzu rahatsız eden, bize rahatsızlık veren davranışlarımızdan en kötüsünden başlamak suretiyle bu Ramazan'da gelin o kötü davranışlardan vazgeçebilme, onları bırakabilme azmini, kararlılığını da gösterelim. Rabbim oruçlarımızı kabul eylesin. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.